Bu oyunu oynayacağız. Evet, bakalım kaçıncı olacağız. Oyunda şu an dört kişiyiz. Ve ben şu an baktığımda şu siyah güzel gözüküyor. Siyah istiyorum. O turuncuyu yapacağım. Süs istemiyorum ama. Çünkü süssüz bence benim tırnaklarım daha güzel olur. Onun için bu bölümü yapmayacağım. Şu an şöyle gözüküyor. Çok güzel. Bunlar şöyle hep şey yapmışlar da. Aslında buradaki şu şey yıldızlar bende olsaydı onlardan koyabilirdim. Şurada kız tırnağın ok boyası orada duruyor. İşte ben burada bekliyorum. <laughs> Orada neyi bekliyorsun diyorlardı şimdi bana. Ama bekliyoruz yani, bana ne? Normal ben şey isterdim, böyle normal turuncu olsun tırnaklarım. Şu bölümler ise siyah olsun, daha güzel gözüküyor da böyle oldu bu sefer. Dönüyorum, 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 dönüyorum. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Kendim. Güzel güzel. Saçıma da uyumuş. Nazar da değmesin inşallah. Evet. Gerçek puanları vereceğim. Kim ne kadar hak ediyorsa onu. Abi görmüyorum. Hiç sevmedim. Ne kadar fakir bir şey varsa yapmış. Bir puan aldı kız. Şimdi iki, üç. Bir tek ben puan vermedim galiba da. Ya da bir de iki puan verdi. Evet, olabilir. Şu kalpli taş olmasaydı daha güzeldi. iki veriyorum. sekiz olmuş. Herkes iki iki verdi galiba. Bir iki, altı, dört, altı oluyor. Ben daha fazla vermiş, daha fazla vermişim bir.
Çok şey oldum değişik. on aldım. Ne kadar güzel. on iki. Ben kazandım. İki kişi beş vermiş. İyi. Buraya girdim. Kesin. Bu ne lan? Biri beş verdi. Bir daha beş. Şimdi rengi güzel. Çıkartma yok. Bir. Öyle çok güzel değil de rengini seviyorum işte. İki verilecek bir tırnak değildi. İki verseydim on üçtü. Oo, başta ben varım. Ay canım kendimin yanına çıkıyorum. Dur şuraya iki tırmanayım. Burası güzeldir. Güzel. Bakın ben. Bakın ne kadar inceyim ya. Neyse. Bu turumuz böyle e, bitti. Tutarsa böyle bu videoya on like gelirse bunun devamını atarım. Bakalım bakalım. <laughs> Çok güzelmiş ya yüzler. Aralarında hiç güzel yok ama gerçekten. Ve ben de küçük halimle tırnak mı yapacağım? Şimdi nasıl yapabilirim? Ben iki böyle bakıyorum yapmadan. Mor yap, bundan yapayım. Şöyle mor yapsam, sarı, siyah yapsam üstüne mor sürsem güzel olur. Bir de kelebek deseni koyarım o süslerde. Evet öyle güzel. Pembeymiş ya, mor değil de. Sarı güzel. Sarı yapacağım. Tık tık. Böyle güzel oldu. On bin. Vah vah. Direkt herkes bitirince böyle başlıyor. İlk bakıyoruz. Bir rengi güzel. Bir. Rengi tek hoşuma gitti. Hep böyle bu şeyden koyuyor. Etiketten. O güzel olmadı. Yani o etiketi sevmiyorum. Bu sefer sekiz aldı. Ay bakalım bu ne yapmış. Bu oyun sonuncusu olacakmış geldi bana.
Hiçbir şey. Tırnak şekli berbat. Bir şey yapmam, bir şey yapmam. Boş geçmiş. Renk de sevmedim. Git. Defol. Allah. Bu oyun sonuncusu bu. Bu kaçıncı olur bilemem. Beş, beş olmuş. Yok. Ben puanım. Bir dört vermiş, biri bir. Ya ben niye çıkmıyorum ya? Niye çıkmıyorum? Bir. Tek bir miyim? İki mi? on iki ile benimkinin arasındaki farka bak. İki bana uymaz kardeşim. Bir oy vermedi, hangi pislik onu bulurum. Ay. Bir iki ver. Dört olmaz bana ya. Sinirlendim. Çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Görüşürüz.